Uyumadan önce hikaye okumaya ne dersiniz? Ama bunu önceden okumuştuk.
Hmm.
Biliyor musunuz? Daha iyi bir fikrim var. Bir korku kitabı. Buna bayılacaksınız.
Hmm.
Ah, zombiler. Ah! Canını seven kaçsın. Nereye gidiyorsunuz kızlar?
Hmm.
Wow. Yeni annem ve babam siz misiniz? Tanıştığımıza memnun oldum. Çok havalısınız bence. Bu arada neden böyle yürüyorsunuz?
Hmm.
Gittiler mi? Galiba Sude'yi bir daha göremeyeceğiz.
Course, the scene where we also did triple anal and then different positions and
Eğitmen Sude'nin notlarını yükseltebilir.
Mm-hmm.
Ama zombi ailesinin daha iyi bir fikri var. Bak, akşam yemeğimizi buldum. Beyinden daha iyi bir şey varsa o da akıllı bir beyindir. Şimdi şu paragrafı benim için yüksek sesle okur musun lütfen? Beyin. Kırmızı başlıklı kız büyük annesine gidiyordu. Aa, hayır. Hadi canım. Evet evet, okuyorum.
course, the scene where we also did triple anal and then different positions and double bed, crash and double anal, all that kind of stuff.
Aa, Kayhan Hoca'nın başı belada.
It was a really
Beyin.
Hmm.
Ups, kitabımı düşürdüm. Hey, işler planlandığı gibi gitmedi. Aa. Nerede kalmıştık? Aa, evet. Kelime vurgusu. Nereye bakıyorsun? Sude, ne yaptığını sanıyorsun sen? Neden yerde yatıyoruz? Sinek kondu da. Aa, hayır. Başka bir şey bulmam lazım. Işık düğmesi nerede? Sonunda bu beyin benim olacak. Hey, öğretmen nereye gitti?
Hmm.
Oyun mu oynuyor bizimle? Ders için teşekkürler Kayhan hocam. Yine mi aynı mesele? Affedersin tatlım. Acıktık biraz da. Anne ve babamla yürüyüşe çıkmak çok güzel. Hadi acele edin. Beni takip edin. Aa, aklımdan çıkmış.
Hmm.
Bu hızla bir yılda parka zar zor gideriz. Bir dakika, sizi hızlandırmanın yolunu biliyorum. Alın bakalım. Hoşunuza gideceğinden eminim. Görünüşe göre plan işe yaradı. Zombiler paten yaparken hem eğleniyor hem de hızlanıyor. Dikkatli olun. Su birikintisi var orada. Ayaklarım nereye kayboldu acaba? Evet. Zombi baba için böyle şeyler gayet normal. Ama sorun değil. Telaşlanmaya hiç gerek yok. Babanın gözü iyi durumda. Hadi dostum, yüzüstü bırakma beni. İşte buradasın canım ayağım. Wow, keşke ben de böyle yapabilsem.
Hmm.
Hayır, hiç şansım yok. Ama çok istersem zombi babam yardım edebilir. Bu gözlerle defterimi bulabilirim. Ups, umarım kimse görmemiştir. Pekala, hadi başlayalım.
Hmm.
Aa, sonunda buldum seni. Aa, olamaz. Burası çok yüksek.
Hmm.
Elimi alabilir miyim? Tabii tatlım. Nasıl istersen. Şimdi yakaladım seni. Gel bakalım. Çocuk oyuncağıydı.
Hmm.
Teşekkür ederim babacığım. Bunlara ihtiyacım yok artık. Aile desteği gözlerimizi yaşarttı.
Oh.
Aileniz zombi olduğunda sinemaya gitmek başlı başına bir maceradır.
Oh my god.
Vakit kaybetmeden bu durumdan kurtulmamız gerekiyor.
I'm sorry.
Merhaba, bu ikisi benimle geliyor.
Gimme.
Zombi kıyametine 3 tane bilet istiyoruz. Maalesef sadece 2 tane bilet kalmış. Görünüşe göre anne ve baba çok üzüldü. Şimdi ne yapacağız?
Hmm.
Harika bir fikir ayıcık. Beni iyi dinleyin.
Hmm.
Babamın kafası filmi izlerken vücudu dışarıdaki koltukta oturacak. Pek iyi hissetmiyorum. Aa, yanlış görmüyorum değil mi? Buradan hemen çıkmalıyız. Ne yaptığınıza bir bakın.
Oh. Let's go.
Bütün seyirciyi korkuttunuz. Biraz patlamış mısır ister misin tatlım?
Mm-hmm.
Teşekkür ederim anneciğim. Babam da taze bir patlamış mısıra asla hayır demez.
Hmm.
Aa bakın, başlıyor. Annemin filmin bu sahnesini sevdiğini sanmıyorum. Zavallı zombilere nasıl böyle davranabiliyorlar? Bence bunu görmesen iyi olur. Aa, işe yaradı galiba. Zombi bir annenin peri masalları okuması pek hoş bir görüntü değil. Ben okusam nasıl olur? Aa, kitap değil ki bu.
Hmm.
Uyku hapı resmen. İyi geceler güzel kızım. Zombili rüyalar. Aa hayır. Bunlar Sena ve Burçak. Onlardan kaçmamız gerekiyor. Yakalayacağız sizi korkunç zombiler. Hayır. Ne korkunç bir rüya. Anne, baba, neredesiniz? Uyanın çabuk. Kabus gördüm. Çok korkuyorum. Ne oldu tatlım? Annen ve baban yanında. Ağlama bir tanem. İstersen bizimle uyuyabilirsin. Aa, bunu nasıl yapıyorlar?
Hmm.
Böyle mi yapılıyor acaba? Burası çok soğuk. Hastalanacağım. Bu şekilde uyuyabileceğimi hiç sanmıyorum. Zombi annenin çok daha iyi bir fikri var.
Hmm.
Hadi içeri gidelim. Gelin bakalım.
Wow.
Şimdi oldu işte. Tüm aile bir arada şimdi. Küçük Sude huzur içinde uyuyabilir. İyi geceler canım zombi ailem. Kargocu geliyor. Aa, keşke o kadar baharatlı tavuk yemeseydim. Çok utanıyorum. Gerçekten çok utanç verici bir an. Çantamı tutar mısınız rica etsem? Banyoyu kullanabilir miyim? Tuvalet şu tarafta. Her saniyesi sayılı. Etraf biraz dağınık. Kusura bakmayın. Ne tuhaf bir çocuk. Aa, şuna bak. Burada lezzetli bir şeyler var. Tavuğa bayılırım. Çok lezzetli. Tam zamanında geldin Sude.
Oh.
Hey, neler oluyor burada? Gözlerime inanamıyorum. Kargocu çocuktan geriye sadece kemikleri kalmış. Bu işlere bir daha bulaşmayacağınıza söz vermiştiniz. Nasıl yaparsınız bunu? Kendinizden hiç utanmıyor musunuz? O çocuk bunu hak edecek ne yaptı?
No.
Dünyalar varmış. Yaşıyorsun. Şükürler olsun.
Wow.
Sağ salimsin. Ne tuhaf bir ev bu böyle. Ama sarılmak hoşuma gitti. İzniniz olursa gitmem gerekiyor. İş beklemez.
Let's go.
Tehlike geçti. Şimdi bir şeyler yeme zamanı.
Zombi alışverişi çok eğlenceli. Eşyaları nereden alacağız? Buradan alacağız tatlım. Etrafına baksana biraz. Cidden mi?
Oh no.
Ama burası çöplük. Ama anne ve babası bunu pek umursamıyor. Yeni tarzım hakkında ne düşünüyorsun?
Hmm.
Uzun zamandır böyle bir tarz yapmayı düşünüyordum. Ama bu çok sağlıksız. Hadi ama tatlım. Çok yakıştı sana.
Hmm.
Ne? Bence bir noktada haklılar. Podyuma çıkma vakti. Nasıl görünüyorum?
Oh.
Annenin tarzı oldukça gösterişli. Çöplükteki şık kıyafetler babanın aklını başından almışa benziyor. Harikaydınız. Hey, eşyalarımla ne yapıyorsunuz siz?
Hmm.
Size diyorum. Ups! Görünüşe göre siz tamamen farklı bir mahalleden geliyorsunuz. Ne yapın biliyor musunuz? Bütün eşyalarımı alın.
Oh no.
Hiç sorun değil. Aa, vay canına. Sude hayatındaki ilk randevuya çıkacak. Büyüleyici olması gerekiyor.
Hmm.
En sevdiğim sim işimi görür. Şuraya biraz süreyim. Tamamdır. Fazla pembe göz çıkarmaz. Kendine has tarzıma karşı koyamayacak. Çilekli ruj ilk öpücük için harika bir seçenek. Cildimin uzaydan bile görünmesi gerekiyor. Baştan aşağı her tarafıma neden sim sürmüyorum ki? Ama zombi anne bu makyajın biraz abartı olduğunu düşünüyor. Bu kadar şeye gerek yok tatlım.
Hmm.
Birazdan sana dünyanın en dumanlı gözlerini yapacağım. Güven bana. Bu fırçalara ihtiyacımız yok. Genelde makyajımı parmaklarımla yaparım. Sude'nin erkek arkadaşı da heyecanlı görünüyor. Selam, ben geldim. Yardım edin. Zombi! Senin derdin ne?
Oh no.
Tuhaf bir çocuk. İyi ki doğdun kızım. Bir dilek tut. Beyin pastası mı? Evet. Klasik zombi ailesi işte. İşte hediyen. Biraz kullanılmış ama olsun. Aa, vay canına.
Oh my god.
Uzun süredir iPhone 13 hayali kuruyordum.
Hmm.
Bu çıkartmalar kimin?
Oh.
Neyse, birlikte ilk fotoğrafımızı çekelim mi?
Hmm.
<laughs> Aa bakın, bu filtre yerlerimizi değiştirdi.
Oh my god.
Artık ben zombiyim. Siz de normal insanlarsınız. Bu durum anne ve babasını üzmüşe benziyor. Eski günlerini hatırladılar.
Oh no.
Üzülmenizi hiç istemem. İnsan olduğumuz zamanları hatırlıyor musun? Çok mutluyduk. Şu gülümsemelere baksana. Hayat çok acımasız. Aa, bir fikrim var. Bakın, ben de bir zombiyim. Ve sizi çok seviyorum. Vay canına. Sude'nin sözleri anne ve babasının kalbine hayat verdi. Ve eskisi gibi insan oldular.
Hmm. Wow.
Bakın, yaşayan bir aile olduk artık. Zombi ailesiyle ilgili hikayemizi beğendiniz mi? Sizce hangi hikaye daha eğlenceliydi? Yorumlara yazın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni zombi hikayeleri için bildirimleri açmayı unutmayın.